Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ninja Legends oynayacağız. Ama Ninja Legends'da bu sefer bütün adaları açtık ve en güzel petleri aldık. Bakın arkadaşlar, bu pet güzel demiyorsunuz ama Dark Element. Yani nerede? Arkadaşlar bu arada abone olanlardan da birisine bunu hediye edeceğim. Ama abone olanlardan birisine ya da abone olanlar, kim abone olduysa bunların bazılarının hepsini vereceğim. Ama bu ve bunu veremem. Ama bunu size verebilirim. Bu size verilecek en güçlü pet. Ama arkadaşlar bak, şunlar da çok nadir. yüzde beş şansla dünyaya getirilmiş. Ama siz bugün bunların hepsini yapacaksınız. Yani siz abone olun, ben de size bu petleri vereyim. Bu arada oyunun bilmeyenler varsa oyunun adı Ninja Legends. Yani like atıp abone olmazsanız size bakın, ya da kuralları birazcık değiştirdim. Bildirimleri açıp like atıp bir de abone olanlara bunu vereceğim. Ama sadece onları yapabilenlere. Ama sadece bir kişiye vereceğim. Abone olup bildirimleri açıp like atanlara bunu vereceğim. Hatta yorum da yapanlara bunu vereceğim. Yorum yapmayan ama hepsini yapabilenlere şunu vereceğim. Bu çok nadir ve çok güzel paralar veriyor. Bunu kendime takılı olduğu için bunu veremem. Ve bunu da veremem. Çünkü ikisi de çok güçlü. Ve arkadaşlar hemen biz düellomuza girerken siz de aşağıdan abone olup like atmayı, bildirimleri açıp yorumlara patates emojisi atmayı unutmayın. Ve nefesimiz kesildi. Düello dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi girelim bakalım. Gir. Hadi bakalım. Biz hemen duale başladığından görünmez diye geçeceğiz. Tamam. Bir dakikalığına görünmez oluyoruz. Neyse biz hemen şuradaki insanları öldürmeye başlayalım. Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Öldürdüm. E ben direkt birinci mi oldum? Aa, gerçekten birinci olmuşum. Bakın. Gerçekten birinciyim.
Neyse şuralarda bekleyelim biraz. Şey kısım. Kim var burada? Kim var? Kim geldi buraya? Hiç kimse gelemez buraya. Elimde de bu var. Be. Kralız. Kral. Şunu atarsak her tarafa gelmiyor. Şuraya, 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 şuraya falan atalım. Her tarafları falan atalım. Neyse. Bir dakikamız geçti ama biz daha oyunda pek fazla bir şeyler yapmadık. Ama bunları almamıza gerek yok. Çünkü hiç para veremiyor bize bunlar. Bize J F Z lazım. Ama durun. Ben bunu Vortex adasından ben kendime şu, şu neydi ya, koyu bıçak şeyin değil mi ya, rütbesi değil mi? Onu şey yapayım ben. Ejderha ustası. Ejderha ustası olsun ama neyse, hadi bakalım, girdik. Sınırlı süre. Arkadaşlar ben bunlardan istediğim kadar açabiliyorum. beş Q. Bende yüz yetmiş, yüz elli yedi nokta dört C P var. Ben bunlardan istediğim kadar alabilirim. Ama neyse. Tamam, dur bir dakika. Kılıç alabiliyorsam kılıç alayım. Çünkü kılıç önemli. Ya oğlum, daha çok var. Daha bayağı bir var. Hadi şöyle ilerleyelim biz. Tamam. Dört cevezi. Daha ben bir cevezi. Çok kötü. Dur bir dakika. Ben daha buraları bitirememişim. Normalde ben şuraları falan alabilirim ama dur bir dakika. Düelloya katılalım. Ada bugünü mü yapsak ya? Oyun Safi'den öğrendiğim ada bugünü yapsak mı? Neyse ya. Nasıl yapıyorduk biz o aga bugünü? He bak. Sıfırlanıyorduk, sonra direkt o sat yerine geliyorduk. Yok, sat yeri değil. Bu tarafa geliyorduk. Sonra eğer yanlış bir şey yaparsak bütün her şeyimiz gidiyordu. Ve oyun bitiyordu.
Dur bir dakika ya, ben şu adamı öldürmek istiyorum. Demin çok kötü kılıçlıydı bu adam. Öldüreceğim ben artık bu adamı. David. David'miş bir de. Neyse dur bir dakika ben. Bütün her şey açık. Ben niye müziği kapalı tutuyorum? Dur. Tamam. Neyse. Biz hemen buralardan geçelim. Oo, çocuk oradaymış. David. Geliyorum David. Sana geliyorum David. Ama düelloyu bitirdi bu çocuk ya. Yüz mücevher. Evet, ben ismini. Of, çok iyi ya. Çok güzel kılıç. Oğlum ben... Oo, bunlar daha çok fazla var. Ben daha bunları geçerim. Ben bu kılıçları almak için bayağı bir uğraşırım. Dur. Hatta ben en son bu kılıcı falan alabilirim bak. Bu kılıcı falan alabilirim ama param olursa. Böyle şey yapar. Dur ben şu olayım. <laughs> Sıfırları. <laughs> iki milyon çok az. yüz elli milyon. Bu çok ünlü Yusuf daha onlardaydı. <laughs> Kendisini daha bir tane sıfırlayamayan koca Yusuf. Ben çok mu az rütbe yapmışım? Evet. Ama benim bu kadar rütbem var. Ne yapıyor? Arkadaşlar bu arada siz bu oyunu bilmiyordunuz ya. Ben size bu oyunu söylememiştim ama bu kadar gelişmiştim. Dur bir dakika, ben aga bug'ını yapacağım bak. Aga bug'ını. Ada bug. Eğer yapamazsak çok kötü olur. Tamam. Düelloyu bekleyelim.
İnşallah bu yapabiliriz ya. Ya da yapmayacağım. Gördünüz mü? Yapsaydım olmayacaktı. Ben birilerine bilmiyorum. Ben şunu vereceğim, bir de şunu, bir de şunu vereceğim. Bir de bunu, bir de bunu da vereceğim. Arkadaşlar. Şimdi birisini atalım boca. Dur bir dakika, takas et. Dur ben şu demin kaybedeni atayım. Dur. Şunu, şunu, şunu. Hadi ne verecek? Dur. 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 Dın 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 dın. Takas kabul edildi. Kazıkladım adamı. Salak ya. Oha. Dur bu kaç veriyor? Bir. Ya bunlar neden daha çok kötü oluyor ya? Ben bunu bir dur, şunu çıkart. Şunu tak.
Üf be, çok güzel oldu. Bir sürü petlerim var. Oradan gelip bir sürü da açalım. Ben birinci miyim? Şimdi kaçıncıyım? Sıfırıncı. Şimdi kaçıncıyım? Birinci. Oğlum lan adamlar daha ne kadar şey olabilir? Adamlar ne kadar güçsüz. Neyse biz şunu almayı almak istiyorum, alamıyorum. E'ye basıyorum, alamıyorum ben. Ben hemen şuradan geleyim biraz. Bunun için bir şeyler kasayım. Ben denebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kasmayı yaparım.